Ve bir de hocasından nasihatle dua istiyor. Ben şimdi bazen kendi kendime düşünürüm. Yani diyelim ki okuduk, İmam Hatip'te geçirdik, efendim İlahiyat Fakültesinde okuduk. Hatta biz İlahiyat Fakültesine başladığımız zaman yirmi sekiz Şubat gibi bir gündem de var idi. Biz fakülteye yirmi talebe olarak girdik. O zaman sadece yirmi kişi alıyorlardı. yirmi kişi fakülteye girdiğimiz zaman iki tane talebeye bir profesör düşüyordu. yüz elli tane sadece profesör vardı fakültede. Talebe sahibi mecmu hepsi beş yüz altı yüz kişi vardı. Talebeler bu kadardı. Şimdi o kadar hocalardan okuduk, derslerimize girdiler, görüştük, anlattılar, dinledik. E bana sor ki bunların hangisinden dua talep ettim bugüne kadar? Yani pek çok kimseden bilgi aldık, faydalandık, ilimlerine istifade ettik ama hocam bir nasihat edin diye nasihat talep ettiğimiz bir hoca hatırlamıyorum yani. Ya da hocam bir dua buyurun bize, duadan unutmayın diye böyle arayıp da duasını devamlı talep ettiğim bir hoca da hatırlamıyorum. Bu ne demek? Ya bende bir iz bırakmamış olabilir. Yani bir insan gönlünde iz bırakan kimseden nasihat ister. Gönlünde iz bırakan, muhabbet eseri bırakan kimseden özel dua ister. Canı sıkılınca onu arar, derdini onu açar, ondan dua talep eder. Demek ki burada bir de bir şey daha öğreniyoruz. Talebe yetiştiren, talebe okutan hocaların, hoca efendilerin hepsinin mutlaka bir vazifesi şudur. Okutmuş olduğu talebede iz bırakmalı. Öyle bir iz bırakmalı ki talebe onu aramak hissini kendinde duymalı. Arayıp hem halini hatırını sormalı, hem dua talep etmeli, hem nasihat talep etmeli. Talebede iz bırakamıyorsa bir hoca, isterse ciltlerce kitap yazmış olsun, başarısızdır. Ta hocayı başarılı kılan şey taleben üzerinde bir iz ve tesir bırakmaktır. Bir iz ve tesir bırakmaktır.